Ya hocam o kadar çok şey var ki soracak. Bunları nasıl sıkıştıracağım bir araya?
Ben şoförüm dedim. Denizi ilk gördüm, suyunu içtim.
Oo.
Radyo alacak param yoktu.
Evet canım benim, ilmek ilmek türküleri okuyalım birlikte. Rabbim hepimize güzellikler versin.
Ne güzel yapıyor ya, değil mi? <laughs>
<laughs> Merhaba sevgili izleyenler. Yine köyde misafirlerimizi ağırlamaya devam ediyoruz. onuncu köyde dedik ya, köye gelen giden olmayınca, sohbet olmayınca, muhabbet olmayınca köyü neyleyeyim, değil mi? Benim için çok zor bir program <laughs> olacak çünkü bugünkü misafirimiz yılların tecrübesi, duayeni, ustası, abimiz, amca desem çok yaşlı olur, dede desem de yaşlı olur ama bizim için usta, yani örnek aldığımız çok değerli bir e, insan geldi. Sevgili Tevfik Hocam, siz sadece belki S T V'den tanırsınız, Köşe Bucak Hikayeler'den tanırsınız, yöneticiyle tanırsınız ama biz bugün her şeyle onu tanıyıp sohbet etmek istiyoruz. Ve sevgili hocam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hocam.
Sayın Recai Kurt, ne kadar güzel bir insansın ki. Senin diktiğin fidanlar su istemez. Yaptığın programlar hakikaten hep kalıcı, gelecek nesle ışık tutacak bir programlar yapıyorsun.
Eyvallah hocam.
Her şeyden önce bizlere değer verip davet ettiğin için çok teşekkür
Hocam ben önce bir elinizi öpmek istiyorum. Ben her geldiğimde öperim biliyorsunuz gördüğümde. Şimdi burada öpmek istiyorum çünkü çünkü e, çünkü nasıl ki benim hayatıma küçük de olsa böyle dokunuşlarınız var, böyle hani küçük derken kelimeler küçük ama açtığı kapılar büyük.
ederim. Canım benim, canım. Senin de elini öpenler olsun.
Eminim ki siz de siz benim gibi birkaç kişinin hayatına dokunmuşsunuz. Elinizi o yüzden öpüyorum. Ustalığınızdan, bilgeliğinizden öpüyorum. İyi ki geldiniz hocam. Çünkü sizinle birlikte muhabbeti ilmik ilmik dokuyacağız. Birlikte güzel sohbetler edeceğiz diyerek küçük bir taklidinizle devam ediyorum. Şimdi Tevfik hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Tevfik Eriş kimdir? Yani biz birçok yönünü biliyoruz. Şimdiye kadar siz çok televizyon programları yaptınız, yüzlerce yaptınız. Kaç yıl yaptınız şeyi, Köşe Bucak Hikayeleri?
Şimdi söyleyeyim, S T V olmadan Süper T V iken orada takriben on sene Gönülden Gönüle diye türkü programı. Türkülerin kaynağını, yöresini, hikayesini anlattık. O haftada bir yayınlanıyor idi. Ve Cenab-ı Allah'a şükürler olsun ki hem sizler gibi güzel dostlar, kardeşler bana tanıttı. Hem de öyle bir ben Star Radyo'da radyo programı da yaptım biliyorsun.
Oo.
O da bayağı oldu radyo programı. Televizyon programını radyoya taşıdım. Gönülden Gönüle programını salı günleri iki saat ikiden dörde kadar türkü ve e, hikayeler programı.
Bu Süper T V'deyken, şey, e, geçmeden önce.
S T V'ye geçmeden. S T V'yi kulakları içinde Fethi Özgür Demirtaş almış. Hemen beni aradı rahmetli Demir Berberoğlu'ndan. Hocam görüşmemiz lazım. Ben dedi S T V'yi devir aldım. Demir Berberoğlu da Süper T V'den sonra S T V'yi aldığında bir iki programımız oldu. Ama böyle e, arada bir iki program oldu. Özgür Fethi Demirtaş alınca Geldim, hemen beni şuraya otur, buraya otur, baktım müdür odasına, dediler sen tecrübelisin. Dedim ki beni sakın müdür yapmayın ama Sayın Recai Kurt, içimde bu uhde vardı benim. Köye gidip Memiş dayımla Sat teyzemle konuşacağım. Taşra kültürlerini, dünün kültürünü bugünün gencine taşıyacağım. Dedim ki ben program yapacağım. Sen bilirsin falan, bayağı bir şeyimiz oldu. Beni dedim serbest bırak, yoksa kabul edemem.
Ya siz orada oturamazsınız ki hocam.
Evet.
Yani sizi bir oda, ben odada düşünemiyorum ya.
Beni burada hapsedecekler. Ama ilkten ne yaptım Sayın Kurt? S T V mahallemizde mahalle sorunlarını, seksen bir mahalleye gezdim, şimdi çok oldu. S T V mahallemizde afiş astırıyordum. Perşembe gün S T V Ömer Ağa'da, işte salı günü Zafer Mahallesi'nde mahalle sorunlarını. Ondan sonra semt pazarlarını, benim vatandaşım nasıl alışveriş ediyor, halkım nasıl, ne yapıyor, esnafım ne yapıyor diyerekten. Orada da Kulakları Çınlı'ya Esnaf Odaları Başkanı Ekrem Birsen'e şöyle sitem ettim. Semt pazarlarında niye tuvalet yok? Mahalledeki camilere gidiyorlar gibi ve esnafların telaffuzlarında saygılı olmalarını. Ondan sonra köylere başladım.
Köşe bücek hikayeler adında mıydı bu hep hikayede?
Evet, hepsi.
Anladım, anladım.
S T V mahallemizden sonra, semt pazarlarından sonra Sayın Kurt, köşe bucak hikayeler diye köylere.
Kaç yıl sürdü?
Şu an on üç sene bitti, on dördüncü senedeyim.
Şimdi on yıl öncesi var.
on yıl öncesi.
on dörtte bu var. yirmi dört yıldır ekranlardasın.
E, hemen hemen de.
Daha öncesine geleceğiz. Peki ya hocam o kadar çok şey var ki soracak. Bunları nasıl sıkıştıracağım bir araya? Şimdi hepsini bir kenarıya koyun. Hiç tanımadığınız birisi.
Evet.
Siz kimsiniz diye sorsanız nasıl anlatırsınız hocam?
Şöyle söylerim, merkeze bağlı Yıkakayı köyünden, Kay-, Kayı boyundan, Karakeçili aşireti, Çarıklı Mustafa'nın oğlu, Şalvarlı Hatice'nin oğlu bir Tevfik Ediş derim. Başka bir şey diyemem Recai. Neden? Allah'ım o kadar çok lütfetti ki köyün merkeze bağlı otuz kilometre. E ben kırk üç doğumluyum.
Efendim?
kırk üç doğumluyum ben. altmış üç senesinde yani,
Bir dakika, kırk üç, yetmiş, abo maşallah maşallah.
yani e, önemli değil.
Ben yetmiş var mısınız diyecektim de neredeyse seksen olacaksınız hocam.
<laughs> E, nüfus kağıtta yetmiş dokuz ama ben yetmiş sekiz yaşındayım.
Şurada ne kalmış yani? Maşallah hocam.
Yalnız şu var Sayın Kurt, burada parantez açayım. Her yaşın kendine has bir özelliği var. Benim işte yetmiş doğumlu oğlum, yetmiş ikili kızım var. Kızımdan bir torunum var yirmi altı yaşında Yasemin. Oğlumdan bir oğlan var. Benim gelinim adını Tevfik Can koydu. O da yirmi iki yaşında. Şu an Gazi Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkileri okuyor ve milli sporcu tekvando'da elli altmış madalyası vardı. Şimdi spor hocalığı yapıyor. İsmi de Tevfik Can. Yani iki torunum demeyeceğim, parmakla sayılamayacak kadar torunum var benim. Nasıl? Apartmandaki çocuklar Tevfik dede, Tevfik dede der, onların başına okşarım. Birini gördüm mü kızım yaşındaki birilerine hanımefendi diyemiyorum. Hanım kızım diye hitap ediyorum. Çocuklarına da dedem nasılsın diyorum. Onlar da bana dede diyor. Sayın Kurt, her yaşın kendine has bir özelliği ve güzelliği var.
Hocam maşallahınız var. Maşallahınız var hocam. Yani yetmiş sekiz deyince ben orada bir kaldım şimdi. Rabbim bize de inşallah böyle sağlıklı sizlerin yaşını görmeyi nasip eder inşallah. Hani ben pek hayal edemiyorum.
Da.
İnşallah.
Ya inşallah böyle sağlıklı, düzgün. Yani kelime bulamıyorum hocam. İyi ki varsınız. Şimdi
Allah razı olsun. Efendim Recai.
bin dokuz yüz kırk üç doğdunuz.
Evet.
Bahsettiğiniz gibi işte ne dediniz? Çarıklı, işte şalvarlı anne, baba.
Evet.
Sonra şehre geliş ne zaman hocam?
Biz çok fakir bir aile çocuğuyduk Recai Kurt. Onu hemen bahsedeyim. Dinleyicilerimiz, izleyicilerimiz de bağışlasın. Eskişehir'in merkezine bıraksalar yolumu kaybeden bir köy çocuğuydum. Trene bindirdiler Isparta Acemi, Acemi eğitim yeri.
Ha, askere gidiyorsunuz direkt.
Askere gidiyorum.
Ha, askere gidişiniz. Köyden ayrılış mı bu hocam?
Askere gidiyorum. Ayrılış, köyden ayrılış bu.
İlk defa ha?
İlk defa altmış beşin Kasım ayı, şey pardon altmış üçün Kasım ayı.
yirmi yıl boyunca hiç köyden dışarı çıkmadınız.
Çıkmadım. Anca bir iki defa şehire geldik.
Hocam.
O zaman kıslavet lastik, bayram alışveriş dediler. Bana bir kıslavet lastik alırlardı. Hatta içindeki naftalinmiş başucuma koyup bayram sabahı giyeceğim onu. Sabaha kadar onu...
Kara lastik dediniz değil mi?
Yok, bir de kıslevet vardı. Kara lastik içinden pembe renk keçeli içinde kokardı böyle, meğerse naftalinmiş. Bayram sabahı giyeceğim. Arife gün başucuma koyarım onu. Sabaha kadar koklayacağım. Ama ben her zaman şuna şükrediyorum. O yokluk bize çok şey vermiş. Hemen şurada bağışla beni Sayın Kurt. Buzdolabımı açınca Allah'a şükrediyorum. Gardırobumu açınca Allah'a şükrediyorum. O yokluk bize güzel şey vermiş.
Askere girdiniz. Köyden çıktık.
Girdik. Baktım Allah'ım barakada yatıyoruz. Yer yatağa birbirimize sarılıyoruz. Kasım yirmi altı.
Kaç ay askerlik hocam sizde?
yirmi dört ay.
Bu.
Orada
Arkadaşlar bakın ben on sekiz ay yaptım. yirmi dört ay diyor. Bakın yirmi dört ay.
evet.
Gereken almışlardır altı aylıklar.
Evet ve bir yere gelmek için bunu bahsediyorum. İzleyicilerimiz de dinleyicilerimiz bunu lütfen iyi not alsınlar kafalarına, yüreklerine. Kur'an'da yazar Recai. Talep edena vecedena. Türkçesi talep et kulum ben veririm. Orada bir baktım Konya şoför kursu. Ben şoförüm dedim. Neden? Köye bir traktör geldi. Kimse görmeden çıktım, direksiyonu şöyle bir tuttum. Hepsi o. Buyur dediler. Renk test imtihanı yapıyorlar tahta. Orayı kazandım. Konya şoför kursuna geldim. Bir baktım orada. Ana iyi. Bir tane sazcı var. Baş tacı ediyorlar. İçimden dedim ki Tevfik burada yırtarsın sen. Sıra türküsü dediler. Sıra bize gelince patlatırsın bir.
Peki köyden hiç çıkmadınız.
Çıkmadım.
Köydeyken türkü, halk müziği bununla ilişki bir çalışmalar var mı? Merak var mı?
Hiç yoktu. Düğünlerde apbuyur türkü söylerdik. Bir de radyoda duyduklarımı.
Radyoda duyduklarınızı mesela.
İşte Karasadır düzüdür yavru da güzel Eminem, akasyalar açarken böyle eski türkülerimiz var ya bizim.
Anladım.
O kadar güzel ki hastane önce incir ağacı, garibayağı gibi türkülerimiz yani Sayın Kurt. Onları söyler idik.
Acemiliğine bağlamayı gördünüz sazı.
Gördük. Orada bir baktım sıra türküsü dediler. Sıra bize gelince patlatırsın. O Eskişehirli gel buraya. Herkes mıntıka temizliğinde Öcal'dı herhalde ismi. Beni mutfağa götürüyordu. Sen et karıştır. Burada bize türkü söyle diye. Neyse Allah bin kere razı olsun. Bugünkü motor bilgim altmış dörtteki o üstadların, astsubayların, subayların motor bilgisi.
Kademede öğrendikleriniz yani değil mi?
Kademede. Ve oradan Recai Kurt iyi dur bak. Eskişehir'de gezmesini bilmeyen insanı İstanbul'a şoför olarak harp akademilerine tayin.
Dağıtım yeriniz oraya çıktı.
Dağıtım yerim oraya çıktı. Harp Akademileri, Yıldız Sarayı, Sul altmış dört.
bin dokuz yüz altmış dörtlerde siz İstanbul'dasınız.
Evet.
Köyden çıktınız, bambaşka bir dünya.
Bambaşka bir dünya. Denizi ilk gördüm, suyunu içtim. Tuzluymuş dedim.
Oo.
E deniz mi gördük kurban olduğum? Köyde iki kişi de radyo vardı. Böyle bir bataryası, bir de pili vardı böyle piston gibi.
Hocam sizin için büyük bir ufuk, bambaşka bir dünya değil mi?
Bambaşka bir dünya. Ama şunu söyleyeceğim izleyicilerimize, dinleyicilerimiz, Cenab-ı Allah'ın dergahında o kadar çok şey var ki, o kültürlü insanlar benim gibi saf bir köy çocuğunu adam ettiler. Herkesin kibar konuştuğuna özeniyordum. Sayın Recai Kurt beni bağışla, aynı filme beş defa gittiğimi bilirim. Film seyretmek değil, lügat kapmak için. Kibar konuşanlara.
Bir nevi diksiyon eğitimi aldınız ya.
Diksiyon eğitimi ve yüz kırk tane araba göreve çıkıyor. Ben ciple her nereye gittiysem askeri inzibat trafik yakalıyor beni. Atıyorum Aksaray'a geleceğim, biraz daha gideyim, İstanbul'u öğreneyim, yolumu kaybederim. Askeri trafik yakalar beni çünkü görev kağıdı Aksaray'a kadar.
Belli bir yeri, gideceğin yer belli değil mi?
Gideceğim yer belli ve sık sık böyle askeri trafikten cezalar cezalar. En nihayet garaj çavuşu terhis olacak dediler. Telefon konuşması dediler. Ben ilkokul mezunuyum. Ben telefon konuşmasında birinci geleyim garaj çavuşu olayım mı orada? Allah'ımın işine bak şimdi.
Bakın imkanlara bakın arkadaşlar. Bakın bin dokuz yüz altmış dörtten bahsediyoruz. Yani internet, sosyal medya, bırak her şeyi boş ver. Sadece telefonda konuşabilmenin bir sanatının olduğu bir dönemden bahsediyoruz.
Evet, sadece, sadece.
Telefonda konuşmak bir sanattı, ben çok biliyorum. Biz ilkokuldayken altlı üstü bizi çıkartırlardı.
Evet.
Alo efendim kimsiniz, siz kimsiniz, ben şuyum. Tanıtma dersleri vardı ya.
Yani, yani.
E sor hocam. Garaj çavuşum yaptılar şimdi sizi.
Beni garaj çavuşu yaptılar. İki tane yardımcım var. Allah'ım ya Rabbim, yüzbaşı başını yolacak. Ben bir ciple bunun hakkından gelemiyorum. Ne yapacağım diye. Ama o Hüsnü Celasun. Ben Genelkurmay'a bağlıydım. Genelkurmay sorumlusu. Adam kaç defa bana nasihat etti Sayın Kurt. Bak Tevfik'im, bak yavrum bilmem ne falan diyerekten. Tüm kurmaylar, beş tane akademi var orada. Kara Akademisi, Silahlı Kuvvetler Akademisi, Milli Güvenlik Akademisi, Deniz Akademisi.
Hocam nasıl bir hafızanız var maşallah ya.
Tüm Tüm kurmaylar oradan çıkıyor Sayın Kurt.
Ben unuttum hepsini vallahi.
Böyle bir yerde ve ben garaj çavuşuyum.
İstanbul elinizin altına geldi böyle olunca değil mi?
Neredeyse.
Yani nereye isterseniz gidebilirsiniz yani.
Evet, gidebilirim ve çok kişiler de mesela derlerdi ki çavuş işte falan yere Rami'ye araban varsa mesela başçavuş ben o tarafa gideceğim. Bir dakika efendim bilmem ne. Nöbet subayları nöbet astsubaylarından ilişkilerim çok sıcak oldu. Yani yine telaffuz edeceğim. O kültürlü insanlar Allah bin kere razı olsun. Bu dünyadan göç etmişlerdir çoğu. Mekanları cennet, kabirleri geniş olsun.
Ama siz öğrenmeyi çok istemişsiniz hocam.
Çok istedim.
Hala da öylesiniz. Şimdi öğrenmek ayrı şey, öğrenmeyi istemek apayrı şey hocam.
Şşt.
Benim, ben şimdi anlattığınız zaman buraya kadar öngörüyorum. Bakın sinemaya gitme, komutanlarınızdaki aranızdaki ilişki, işte çavuş olma.
Mecmua okuma.
Tabii mutlaka ki ne dergiler okuyorsunuzdur o dönemler.
Hem de ne dergiler. Böyle bulduğum bir şeyi okuyorum böyle. Aa, ne kadar güzel telaffuz. O sinemadaki seslendirmelerdeki o telaffuzlar ne kadar hoşuma gidiyor. Böyle. Ben lüt istedim demek ki Cenab-ı Allah da lütfetti.
Peki bu arada askerlik devam ediyor.
Devam ediyor.
Müzikle alaka var mı bu esnada askeriyede?
Şimdi
Yine o bağlamayı gördüydünüz. Acem Birliği'nden Usta Birliği'ne geldiniz.
evet yine türkü söylüyoruz bir arada.
Ha, ha, orada da buldunuz tabii.
Evet. Orada da bulduk. Türkü söylüyoruz falan. O kadar güzel bir anım oldu ki saygı askerden köyüme hiç gelmemek. Çünkü neden? Babam üç lira yevmiyeyle amelelik yapacak, bana harçlık gönderemezdi. Ve ben orada hem karavanadan yerdim hem de çavuş bedeli alırdım. Allah'ıma çok şükürler olsun.
Hiç geri dönmeyi unuttunuz bu arada değil mi?
Bir unuttum ama en nihayet sene altmış beş Kasım ayı ben tezkere zamanı geldi ve İstanbul'dan ben ayrıldım.
Tezkere zamanı geldi.
Geldim köye, komşu köyden Yüksel'in diş tahiri vardı. Artık Araba kullanıyoruz, şoförüz biz. Asgari ehliyet var. Ondan bir iki ay maden taşıdım.
Bir dakika hocam, hızlı hızlı gitmiş. Siz şimdi konuyu bildiğiniz için ben bir, birleştirmeye çalışıyorum. Şimdi askerden tezkereyi aldınız geldiniz.
Aldım.
İş yok, güç yok.
İş yok, güç yok.
Tekrar eskiye de dönmek istemiyorsunuz.
Tahsil de yok.
Ama en büyük artınız ne var? Kolunuzda bir şoförlük var.
Bir şoförlük var.
Asker, askeri ehliyet var. Arabadan anlıyorsunuz, motordan anlıyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Bahsettiğimiz yıllar bin dokuz yüz altmış beş arkadaşlar. Bugün de karıştırmayın. O zaman için altmış beşlerde şoförlük büyük bir olay, kamyon kullanmak.
Bir de türkü söylüyoruz.
O apayrı bir yetenek.
Evet.
Sonra geldiniz burada kamyonculuk mu yaptınız bir nevi?
Hayır, hiç kamyonculuk yapmadım.
Şoförlük dediğiniz neydi?
Şitayr'la dağdan Ağpınar istasyonuna maden taşıyorum. Bu kadar.
Stein hocam.
Kamyon. beş tonluk kamyona sekiz ton maden yüklüyoruz. Şitayr diye. Eskiler bilir, sizler bilmezsiniz.
Evet.
Daha çok gençsiniz. Allah yazık. E, hem de nasıl böyle. Öyle oldu. Babam bir gün dedi ki oğul hadi oğlum ceketini al git dedi. Rahmetli babam.
Askerden gittikten sonra ne kadar zaman sonra dedi bunu?
Takriben bir sene falan böyle.
Dedi ki senin işin burada yok artık, git dedi yani.
Oğlum malum dedi. Geldim basma fabrikası Sümer Bank'a vasıfsız işçi olarak girdim.
Eskişehir'e geliş yaptınız. Bir çantayla mı hani Türk filmlerinde olduğu gibi böyle bir.
Çanta değil, çanta da yok. Boğaça gibi bir şey var. Bir pantolon, bir gömlek, zaten ceket bir tane. Geldim Kurtuluş Mahallesi'nde benim uzaktan akrabalarım çok kabinli, binanın ismini söyleyemeyeceğim, telaffuz edemeyeceğim.
Hı hı.
Eski bir bina, en az on beş yirmi tane kiracı var. yirmi lira aylıktan o odanın birini verdiler bana. Hemen orada komşularla görüşürken biri bir divan verdi bana. Sonra köyden babam rahmetli bir yorgan getirdi. Oradayız. Ben hemen müzik hocalarını aradım.
İçinizde zaten o var. Hep ben nerede bulacağım, nasıl müzisyen bulacağım, nasıl ortam bulacağım. Var değil mi hocam hep içinizde?
Evet, içimde uhde var.
Bu arada radyo dinlemeler devam ediyor.
Hem de nasıl?
Eminim ki odada mutlaka küçük bir radyonuz vardı değil mi? İlk işiniz oydu.
Yoktu.
İlk işiniz o değil miydi almak?
Oydu ama radyo alacak param yoktu.
Allah Allah.
Radyo alacak param yoktu ve Saadettin Öztorun gittim, bir onunla görüştüm. Şimdi oğlu avukat Mehmet Ali Öztorun, rahmetlik Kalaycı'nın oraya gelir sazçılar. Ondan sonra dediler ki Halkalı Şeker'in bestecisi satılmış hoca var. Nerede? Merkez Bankası'nda Veznedar. Ona gittim Sayın Recai. altmış altı sene başı. Oğlum benim işim var dedi. Dedim bak benim başka şeyim yok. Bir türkü söylüyor. Bana uslup, nota göster, öğretin.
Öğretin dediniz ya.
Bu meyanda bizim köylü yüz iki yaşında vefat eden Helim Sait Kayılı diye avukat vardı. O bir de rahmetlik Sepetçi köyünden Behçet Aktaş. Benim sesi bayağı duymuşlar. T R T'ye mektup yazıldı ve ben gittim Ankara Radyosu'na.
Şimdi bu sizin ders almaya başladınız.
Başladık.
Bunlar hocalar da dedi ki ya sende bir şeyler var.
Var.
Sen dediler bir T R T'ye git bakalım.
Git bakalım bir.
Mektubu bunlar mı yazdı, siz mi yazdınız?
Yok, o avukat Helim Sait Kayılı yazdı. Benim köylüm, benim adıma yazdı.
Sizin adınıza.
Ve gittim Recep Kaymak, Şakir Öner, Seyit Allar'la orada tanıştım. Belki trafik aksadı Recai. Millet kuyrukta. İşte her yöreden gelmiş, elinde davulu olan, elinde zurnası olan, elinde sazı olanlar falan. Ben doğuyu bilmem, R'yi bilmem, daha yeni. Girdik içeriye. Oku bakalım, şu nereden...
Hangi türkü okudunuz hocam?
Kara çadır düzdedir, yavru da güzel Eminem. Dediler bir de Ege'den oku. Ege nere ne bileyim, nereden aklıma geldiyse. Çay benim, çeşme benim, derdimi deşme benim. Meğerse Ege zeybiymiş bu, onu. Nereden şey topladım biliyor musun? Ben dört defa hatim ettim, tecvid okudum.
Gırtlaktan yırttım herhalde. Oradan çıktık.
<laughs> Arkadaşlar inanmak, bütün mesele şuradan inanmak.
Çık dışarı dediler, bu kadar.
Oldu olmadı diyen yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey diyen yok. Yalnız şunu paylaşacağım. Dinleyicilerimize, izleyicilerimiz beni bağışlasın. Yolda o zaman otobüsler ekspres değil, yemek molası veriyor. Yemek molası verdi. Yemek yesem köye gidecek otobüs param yok. Köye gideceğim çünkü. O arada izin miydik, bir şey miydi falan böyle her neyse. Yemek yemedim. Halen o yemekhanenin standında gözüm var. Ve ondan sonra işte biraz sonra paylaşacağız. Bak neler söyleyeceğim, neler telaffuz edeceğim. Allah'ıma şükürler olsun. Sonradan işte Ali Gürül'le tanıştık ve sınavın sonucu şeyci dediler.
Sınavın sonucu nasıl oldu? Ne dediler size?
Ne adına bir şey diyorlardı.
Sözleşmeli mi?
Sözleşmeli falan dedi.
Belli dönemlerde,
Belli dönem. Ama benim sülale babam hariç hepsi hacı hoca. Hepsi karşı geldi.
ha sizi Ankara'ya davet mi ettiler, belli dönemlerde mi çağıracaklardı, onu anlayamadım.
Belli dönemlerde çağıracaklardı. Onlar öyle deyince biz gitmedik. Satılmış hocam bana her şeyi öğretti. Allah razı olsun. Bu meyanda da duydum ki Şahinler Plan sahibi İhsan Söğütoğlu Satılmış hocamın dostuymuş. Hocam dedim gidelim ben bir plak yapayım. Bana tepe başını gösterdi. İstanbul yolu oradaydı. Oradan otobüse bin git, senin torpile ihtiyacın yok dedi. Bu meyanda ben T R T'ye geldim.
İstanbul T R T Radyosu.
İstanbul T R T Radyosu. Ali'yle eskiden tanışırız zaten rahmetli Ali Gürlü'yle. Ali Ekber Çiçek'le tanışmıştık. Eskişehir'e gelmiş idi. Onlarla tanıştık. Orada bir hoş sohbet ederken böyle bir konu gündeme geldi. Allah razı olsun Ali Gürlü, sen gelmişken dedi bir Eskişehir türküsü alalım senden. O zaman şey okudum ben. İner gelir şu dağların dumanı, bir de Gayfezleri. Ondan sonra herhalde o meyanda da işte mekanı cennet kabri geniş olsun Nida Tüfekçilerle orada tanıştık. Yücel Paşmakçılarla orada tanışma şerefine nail olduk.
Devrin en, en, devrin en kafaları diyelim yani.
Evet.
A timi ya, A takımı.
Sene altmış altı. Sene altmış altı. Ve bir de hareketimizden herhalde. Onlar beni
Şey de var mıydı hocam? Böyle hani biraz da böyle hani yaşınıza göre çok genç duruyorsunuz. Gençliğinizde daha mı böyle minyon, daha bir sevimliydiniz sanırım değil mi sanki?
herhalde, herhalde,
Değil mi hocam? Var. E bu gülüş o zaman daha bir güzelmiş. Tahmin edebiliyorum yani.
herhalde. E, onlarla ama bak sık sık telaffuz ediyorum Sayın Recai Kurt. Sen iyiysen Allah iyilerle karşılaştırıyor.
Eminim, eminim. O konuda hiçbir şüphem yok.
Ben Yücel Paşmakçı'nın kapısını çalamam. Türkiye Radyoları Halk Müziği Müdürü adam. Nida Tüfekçi rahmetlik uzman. Onlarla
Bu arada İstanbul'a gidip gelmeye başladınız.
başladım. Git.
Burada işiniz devam ediyor.
Burada fabrikada işim devam ediyor.
Basma fabrikası devam ediyor.
Basma fabrikası.
Orada, orada da kesin bir ustabaşı falansınızdır yani.
Değilim.
Değil. Düz işi.
Vasfı düz işçi ama bu meyanda hemen akşam sanata yazıldı. Gazinolara bakıyorum ve şimdiki Selahattin Alpay, belediye aile gazinosu var idi. Rahmetlik Şekir Oymakçı, şimdikinin bizim rahmetlik Japon Fikret gibi her enstrümanı çalabilen Hakkı Öztürk, Mustafa Battal, Kambur Erol, Erol Eşmeler ve rahmetlik Ali Karabıyıklar.
Bunlarla tanıştınız, sahne yapıyorsunuz.
Tanıştık. Sahne yapıyoruz ve on, o,
Ama bir dakika, buraya direkt sahne yapıyoruz olmaz. Oraya girmek için de mutlaka bir şey olmuştur yani.
satılmış hocam.
Yani şimdi oraya girmek için de mutlaka bir hikayesi vardır yani. Sizi durup dururken oraya çıkarmazlar yani.
Satılmış hocam. Ya bir çocuk var güzel türkü söylüyor.
Bir çıkıversin falan.
Bir çıkıversin falan. Allah razı olsun. Onun sayesinde ve on beş lira ama güzel para. Selahattin Alpay'la orada tanıştık.
Biraz önce babam üç liraya günlük çalışıyor dediniz hocam. Gecede on beş lira çok para yani.
Evet.
Şimdinin beş yüz altı yüzü bin lirası belki yani. bin, bin beş yüz lirası belki.
Evet. Yok, ondan sonra da böyle şeylerim oldu benim. Geçişlerim oldu. Onları söyleyeceğim sana. Başka gazinolara geldim. otuz lirayla elli lirayla falan böyle.
Oo, kitle büyüyor.
E, kitle büyüyor. Biz orada okur iken Çınaraltı gazinosu vardı. Teksinin yanında. otuz lira yövmeyle oraya geldim ben. Bu meyanda ama hocamın başının etini yiyorum. İlle plak yapalım, bilmem ne yapalım falan filan diyerekten. Bu meyanda Ali sağ olsun İstanbul Radyosu'na çağırıyor beni. İlk gittiğimde işte bir iki türkü okutuyorlar. İşte o eli üplesiz üstadlarla orada Hamdi Özbay, Orhan Dağlı, Ömer Akpınar böyle tan sohbet edebiliyoruz.
Sohbet edebiliyorsunuz.
Ali Ekber için çok vefasını gördüm. Yücel Paşmakçı'nın böyle falan vefalarını gördüm. Allah razı olsun. Hatta bir gün başka bir türkü okumak istediğimde Davud-u sesiyle Nida Tüfekçi. Bu ne la? Hani burada Eskişehir türküsü.
Niye okumuyorsun ha?
Niye okumuyorsun? Siz Eskişehirlisiniz falan böyle. Yani e, Sayın Recai Kurt öyle oldu.
Şimdi burada şeyin başladı hocam.
T R T.
Şöhret afettir diye bir kelime vardır ya. Bunu yaşadınız mı hocam?
Evet.
Şimdi bakın ne güzel hem çalışıyorsunuz ama gece de artık para kazanmaya başladınız. Yıllar altmış beşler yetmişe doğru gidiyoruz anladığım kadarıyla değil mi?
E, altmış altının sonu artık altmış yedi.
İşte yetmişlere doğru gidiyoruz. Sen sahneye çıkmaya başladınız.
Tabii.
Takım elbiseler falan çıkıyorsunuz.
Ee, şöyle diyeyim, Satılmış hocam bana bir bordo ceket giydirdi. Çok güzel, kaşe gibiydi. Çok hoşuma gitti. Bir gram pantolon aldım ve ben o zaman bordo hepsi beş yüz lira taksitten bir bordo ceket diktirdim.
Özel dikim.
Özel dikim. Bayağı hava attım onunla. E o zaman fiziğimizde böyle kilolar yok. Saç, bıyık hepsi üzüm gibi falan böyle.
Yani tahmin edebiliyorum hocam.
Hiç unutmuyorum. O ceket benim sermayemdi böyle. Mercedes arabam gibi böyle. Ondan gidiyorum. Yakalar üste çıkıyor falan.
Sonra araba da aldınız tabii.
Diyor, hayır nerede araba alıyorsun?
Ha.
Bir araba parası gibi geldi bana.
Ha, anladım. Büyük bir o kadar yatırım yani değil mi? Bir takım elbise diktirme.
O, o kadar. Evet. Ondan sonra istasyonun karşısında Reyhan vardı. Sait Kendirci ve Alev'in dostu Orhan ortaklar. Birileri herhalde şey oldu ama ben bu meyanda akşam sanat teknikeri bitirdim. Okula dediler ki Tevfik Bey kol dersine girer misin? Yalnız sık sık kütüphanede kitap okuyorum Sayın Recai Kurt.
Hocam hiç durmak yok ya. Bir dakika, şarkı söylemeye gidiyorsunuz.
Hiç durmak yok.
Müzikle uğraşıyorsunuz. Sanat okuluna gidip oradan öğretici belgesi alıp akşamları da öğretmenlik mi yapmaya başladı?
Daha gelmedim. Dedim ki ben öğretmen değilim. Biz seni biliyoruz kol dersine genel kültür ve müzik olarak. Olur dedim. Salı Tabii Satılmış hocamdan Allah bin kere razı olsun.
Bu arada notu öğrendiniz ama değil mi o dönemde?
Ve ben salı ve cuma günleri yetmiş lira para verdiler. Kol dersine girmeye başladım.
Kol dersi derken açıklaması.
Yani müzik ve kültür dersi.
Ha, kollar var, işler var.
O zamanlar işler var.
Ha, anladım, anladım.
Motor meslek, endüstri meslekte. Akşamları o derse giriyordum. Zaten okurken de akşam sanatta okuldan çıkıp gece türkü söylemeye gidiyordum. Sabah hatta eşim derdi ki şuran hırıl hırıl ötüyor.
Hocam ne ara evlendiniz bu arada? Bak bunu es geçtik ya.
He, altmış yedinin Kasım ayında şimdiki eşimle evlendim. Allah'ıma şükürler olsun. İşte bu meyanda da ne diyeyim ben, nasıl çalışıyorum ama. Öğretmenlikte gündeme gelince bayağı kol dersine girdik. Aa, bir gün Satılmış hocam gel bakayım oğlum bir yere gideceğiz dedi. Anadolu Üniversitesi Halk Bilim'e getirdi beni. Profesör Yavuz Kılıç, Feyzan Hoca, Bektaş Hocalar, Ahmet Hocalar, Erdal Uludağlar oradalar. Ama bu meyanda da sene altmış dokuz falan oldu böyle. Ve halk bilime geldik. Halk bilim dediler ki hocam sana ihtiyacımız olacak bizim. Senin güzel bilgilerin var. Ah Biz Tevfik Hoca olmuşuz, haberimiz yok bizim.
Halk Bilim'de bu sefer görev yapmaya mı başladınız?
Görev yapmaya başladık.
Bitti mi basma fabrikası?
Hayır, devam.
Yine oradan da dışarıdan.
Devam, devam. Basma fabrikası devam. seksen dokuzda emekli oldum ben. Emekli olurken de Sayın Recai Kurt yirmi dört sene sekiz ay on iki günüm çıktı. Mesela İstanbul'a gidiyordum T R T'ye. on iki kırk trene biniyordum. Sabah yedi buçukta Haydarpaşa'da inip Karaköy'e geçip oradan Elmadağ dolmuşuna biniyordum. Bir gün prova yapıyorduk. Ertesi gün ben kaset okuyordum. Yine gece trene binip hiç eve gitmeden sabah fabrikada işe geliyordum.
Sabah me- mesai.
Fabrikada teknik eleman olunca beni gündüze...
Bu konuda çok ortak noktamız var. Ben de yedi yıl dokuz ay on sekiz gün çalıştım Arçelik'te. Sizin dediğiniz hesap. Geceden çıkıyordum ben sabah. Tak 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 işleri hallediyordum. Gece tekrar gece vardiyasına girip ertesi gün bitirip anca o zaman uyuyordum yani. Yeter ki diyordum bitsin bu işler.
Yani Sayın Kurt öyle çalışıyordum ki Allah'ıma çok şükürler olsun. Demek ki her şey vizyonda, itibarda, parada, gençlikte oluyormuş.
Kesinlikle. Ama siz iyi değerlendirmişsiniz hocam.
Evet, işte sene yetmiş dörtlerde falan Urfa'nın Sesi Solmaz plağı bir plak yaptım.
Planınızı keşke getirseydiniz hocam. Nereden buluruz onu?
Keşke.
Onun en azından bir fotoğrafını çekin bana hocam ya. Ben onu var değil mi elinizde?
<laughs> Var, elimde bir tane var.
Lütfen sizden rica ediyorum gidince onu bir çekerseniz.